Değerli izleyenler, bugün de günün konusu bölümünde özellikle orman yangınlarının arıcılık sektörünü nasıl etkilediğini konuşacağız. Yayınımızın başında da ifade etmiştim. Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği Başkanı Sayın Ziya Şahin telefon attığımızda. Sayın Şahin, sesimi duyabiliyor musunuz? Hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Şahin, özellikle yayınımızın başında da ifade etmiştim. Bakanımızın da açıklamaları içinde 7827 arılı kovanın da zarar gördüğünü haberlerimizde okuduk. Ve zaten o bölgede de çam balı üreticisinin öne çıktığını biliyoruz. İçimiz yandı ve üreticiler, bütün çiftçilerimiz, diğer üreticilerimiz de çok zor anlar yaşadı ama bundan sonra artık yaraların sarılma zamanı geldi. Özellikle orman yangınlarından arıcılık sektörü nasıl etkilendi? Bu değerlendirmeyle başlayalım efendim.
Teşekkür ederim. Yayına aldığınız için teşekkür ederim. Duyurduğum için teşekkür ederim. Tabii biz 15 günden bu yana özellikle ülkesel olarak yangınlarla uğraşıyoruz.
Doğru.
Osmaniye'den başlamak üzere Mersin, antalya, Manavgat ve Muğla. Yangınlarda Denizli, Isparta gibi yangınlarda oldu ama esas bizi Muğla ölçeğinde ve Antalya ölçeğinde çok hırpaladı. Özellikle Muğla ölçeğine baktığımız zaman Muğla ölçeğinde de yanan ormanlarıyla çam balı üretim alanlarının yandığını ifade edebilirim. Bu da aşağı yukarı daha net olarak belirlenmedi. Net olarak yangınlar oluşturmadı. Her şeyden önce birkaç noktada yangınlar devam ettiği için ne kadar alan yandığını da net ifade edemeyeceğim. Ama aşağı yukarı 5-40 hektar çam balı ürettiğimiz alanlarımız kül oldu. Bunu ifade ediyorum. Tabii ki arılarımız yandı, alanlar yandı. Sayın Bakanımızdan bir takım taleplerimiz oldu. Sayın Genel Müdürümüz Zekeriya Bey'le de hafta içinde görüşmelerimiz oldu. Kendilerine burada teşekkür ederim. Tüm Bakanımızın açıkladığı konularda da taleplerimiz doğrultusunda, arıcılarımızın mağduriyeti doğrultusunda güzel açıklamalar oldu. Yüreğimize biraz sertti. Teşekkür ederim. Ancak ben bunu ifade etmek istiyorum. Evet, yanan kovanları her ne olursa olsun arıcılarımızla beraber yerine getirme gayret içerisinde oluruz. Ancak bu alanlar konusu bizi derinden yaralıyor. Bu alanlar konusunda ne demiştik? Çalıştayı yapılması gerek.
Yani bir çam ağacını 30-35 yıl sonra tekrar bal üretebilecek potansiyel gelebileceği kaygısını taşıdığımızda biz mevcut vasıtalı olmayan çam ağaçlarını, sıkı çam ağaçlarını transplantasyonla bakanlığımızın izin vermesi koşulu ile uygun bölece şartlarda, uygun bölece bulacağı yerlerde transplantasyon aşılama yapılarak bu kaybettiğimiz alanları 3 yılda yerine getirebilme imkanına sahip. Bu iradeyi kim gösterecek? Bu iradeyi de oluru verecek olan bakan Tarım Orman Bakanlığı'dır. Artık bu böcek yasak kapsamından çıkartılması gerekmektedir.
Evet, bu anlamdaki taleplerinizi de dile getirmiş oldunuz. Özellikle yangınlardan üreticilerimiz nasıl etkilendi? Bu çerçevede konuşmamıza devam edelim isterseniz. Şimdi biliyoruz ki çam balı üreticisi orada öne çıkıyor. Bu konuda vermemiz gereken detaylar var mı daha? Çünkü biliyoruz ki biz arıcılık sektörünü kuraklık da etkileyecek bu önümüzdeki dönemde.
Kesinlikle arıcılık sektörünü kuraklık da etkiledi. Zaten yangınlardan önce kuraklığı görüşüyorduk. Bizim şu anda elimizde sadece geven balımız var. Anadolu'da üretilen ayçiçek balımız var. Dolayısıyla kuraklık ciddi bir şekilde arıcıları hırpaladı. Ha, balımız var mı? Balımız olur, onu açıkça söyleyeyim. Çam balı üretimi de, çam balı gelişip de böceğin çok fevkalade iyi. Yani ama bu yangınlar Muğla ölçeğini vurdu. Diğer ölçeklerde, diğer coğrafyamızda Edirne'den başlamak üzere Antalya'ya varıncaya kadar diğer çam balı üretim alanlarında bal üretebiliriz. Yani burada kesinlikle yani ülkede bal üretimi yok oldu şeyler çıkmaz. Ama arıcılık büyük darbeydi. Küresel iklim değişikliği nedeniyle hem arıcılık darbeydi hem de üretimde biraz azalışlar oldu. İhracatımız tamamen kapanmış durumda olacak. Ancak biz ülke içindeki üretimi karşılayacak konumdayız. Ben bu şunu ifade etmek istiyorum. Arıcılarımızın gelecek planlamasını yapmak üzere banka kredilerin ertelenmesi özellikle hassasiyetle talep ediyorum. Çünkü ciddi bir sıkıntı yaşıyorlar küresel iklim değişikliklerinde. Ve burada yangınlar da arıcımızı çok büyük vurmuştur. Kaybedilen alanları üzerinden vurmuştur. Dolayısıyla hem arıcılarımıza Banka kredilerinin ertelenmesi hem de bizim arıcılarımıza kışlık yaşam desteğinin verilmesini çok önemli buluyorum.
Evet.
Bu çok önemlidir. Kışlık yaşam desteğinin verilmesi çok önemlidir. 15 liralık desteklerle bunun döndürebilmesi arıcılarımızın mümkün değildir. Bunun artık şekilde artırılması gerekiyor. Soyum tüketiciye verilen destek miktarları seviyesinde artırılması bekliyoruz. Bakanımız açıklamalarından başta söyledim. Mutluluk. Bunu dört gözle bekliyoruz.
Evet, kışlık yaşam desteği dediniz. Özellikle banka kredi ödemelerinde erteleme istediniz. Bunlar da evet mutlaka değerlendirilecek hususlardır. Ve sizin bir açıklamanız vardı. Eğer yangınlar 20 gün sonra olsaydı çok daha fazla zarar olurdu anlamına gelen 3,5 milyon arı cayır cayır yanardı dediniz. Aslında bunu da birazcık açıklayabiliriz yayınımızda da. Hani daha büyük bir zarar mı olurdu?
Tabii kesinlikle. Şu anda bakanımın açıkladığı rakamlar doğrudur. Şu anda daha tespitler yapılıyor. Sanırım bakanım bu tespitler de çerçevesinde ifade etti. Elimizdeki tespitler 6.000'lere yani genellikle.
Evet.
Tabii bakanımız söylediği şeyler var etti. 7.000'ler rakamlar doğrudur.
Doğru.
Şimdi ben şuraya gelmek istiyorum. Mesela Muğla Tarım İl Müdürlüğü'nün istatistiklerine baktığımızda her yıl çam balı üretim dönemlerinde ne zaman başlar? Ağustos'un 15'i 20'sinde başlar. Kasım'ın sonuna kadar devam eder. Bu dönemde Muğla'ya, sadece Muğla'ya milyon arı konaklıyor. 3 milyon. Türkiye arı varlığını aşağı yukarı %85 sadece Muğla'da konaklıyor. Eğer ki bu yangında Ağustos'un 20'sinden sonra olsaydı ben bu anlamda burada şu an arı cayır cayır yanardı. Allah'ın hikmetidir. Allah'ın sevgili kulları, arıcılarım, bunu böyle görüyorum. Arılarını kurtardılar en azından. Yani Muğla'daki yerleşik arılarda bir zarar oldu. Bunu ifade etmek istiyorum.
Evet, çok ne yazık ki.
Bu alanlar yandı. Özellikle bu güç kaldıracak potansiyelde olmadığımız bakanlığıma, Sayın Genel Müdürüme şunu arz ettim. Diğer illerde Edirne'den başlamak üzere konaklama alanları arttı. Bir de bizim yıllarca Aydın'da, Kuşadası'nda Dalaman Milli Park tamamen kapatıldı.
O park dahi açılsın. Yani bazı mera alanları açılsın. Bazı emlak alanları arıcılarımıza açılsın. Bunları talep ettik. Bunlar açılırsa yani eksiklerimizi de tamamlayabiliriz adına. Bakanım da açıkladı dün. Bunları tamamen açacaklarını ifade etti. Biz de mutlu olduğumuzu ifade ettik.
Evet, özellikle Merkez Birliği olarak da sizin çalışmalarınız da söz konusu. Sonuçta arıcılık sektörüne ilişkin çok detaylı bilgiye, çok verilere sahipsiniz. Sizin çalışmalarınızdan da bahsederek bu bölümümüzü noktalayalım istiyorum ben. Buyurun Sayın Şahin.
Şimdi bizim çalışmalarımız özellikle ıslah amaçlı kurulmuş birliğiz. Islah konusunda çalışmalarımız sürüyor. Şu anda 2 tane ıslah merkezimiz var. 5 tane de arı ıslah merkezi oluşturmak üzere proje yürütülmektedir. Ballarımızı çalıştık. Çam balımızda yani sonsuz çalışmalar yapıldı. Bakanlığımız da yapıyor bunları. Çam balı kodekse girdi. Şu anda kentsel standartları çam balı çıkartılmak üzere. Diğer taraftan diğer mallarımız, beş malımızla çalışmaları biliyor. Siyasal özellikleri ve sokaktaki sahte balla dahi çalışma. Bu konuda da bilimsel Ar-Ge çalışmaları mevcuttur. Yani nerede hangi noktada eksiklik varsa soruyor. Yine Milli Eğitim Bakanlığımızda bugüne kadar arıcılarımız meslek olarak kabul edilmiyordu. Artık bir yıldan bu yana ben kendileri de Milli Eğitim Bakanımızı da Eğitim Bakanı camiasına teşekkür ederim. Bunu da artık belli bir içerisine aldı. Arıcılık meslek oluştu. Çalışmaları da yapıyoruz. Diğer taraftan arıcılarımızın yerde bir eksikliği var. Orada, o noktada Ar-Ge faaliyetleri yürütüyoruz. Ar-Ge çalışmalarımızı yürütüyoruz. Diğer en önemli bulduğum şey de Türk arıcılığını, Türk balcılığını ISO standartlarında oluşturmak üzere burada da görüşmeleri sektörle beraber yapıyoruz. Yani bunları yapıyoruz ama tabii felaketler, bazı felaketler yakamızı bırakmıyor. Bu felaketlerle ve bakanlığımızla, kamuoyumuzla ciddi bir şey içerisinde, işbirliği içerisinde. Ben son olarak şunu vurgulamak istiyorum. Müsaadenizle, son günlerde hele hele yangınlarda bazı kesimler tarafından kamu özelinde, özellikle buradaki yetkililer özelinde bazı eleştiriler var. Ben bunları kesinlikle elimine ediyorum.
Böyle bir şey olamaz. Bakınız 15 gündür buradayız. Türkiye Arıcılar Birliği'nde bir şekilde yangın etmiyor. Hele hele yöneticilerimiz, gerek Tarım Orman Bölge Müdürümüz, gerek Tarım Müdürümüz, gerekse valimiz burada, bakanımız da burada, genel müdürlerimiz de burada. Tam kararına çalışıyor. Lütfen köşelerinde İstanbul'da, Ankara'da, gazete köşesinde oturup da eleştiri yapmayalım. Bu insanlardan motivasyonunu bozmayalım. Bu insanlardan Türkiye arıcısı olarak son derece teşekkür ederim.
Evet, Türkiye tek bir yürek oldu. Hem bölgede hem masa başında, her alanda herkes elinden geleni yapmaya çalıştı dediğiniz gibi. Siz de birlik olarak hem sahada hem de uzmanlarınızla politika üretimi açısından masa başında arıcılara destek olmaya devam edeceksiniz. Ben değerlendirmeleriniz için çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Televizyonumuza teşekkür ediyorum.
Evet, Ziya Şahin'le arıcılık sektörünün yangından nasıl etkilendiğini konuştuk. Ve bundan sonrasında tabii ki yaraların bir an önce sarılması gerekiyor. Zaten tespitler yapılıyor, rakamlar ortada ve bu haberleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz.